Herkese merhabalar. Güzel bir pazar geçiyordur umarım. Ee, bu hafta çok aktif olamadım malum, e, yaşadığımız dünya çapındaki savaş vesaire beni çok fazla etkiledi. Birkaç gün uyku falan uyuyamadım. Ee, kendime gelemedim. Çok da hani o durumda, o psikolojide bir şeyler de yapmak içimden gelmedi. Fakat biraz önce e, Bahtiyar TikTok'ta bir canlı yayın yaparken e, bir arkadaşımız da yazdı. Hani niye e, vlog çekimlerine devam etmiyor diye. E, sonuçta durumu kabullendim. Bu benim elimde olan bir şey değil. Gücümün yettiği bir durum değil. E, ve aslında bir gen aktarımından dolayı bu kadar acıyı, sancıyı hissettiğime karar verdim. Sanırım bir yerlerde ailemden birileri de e, bu tarz savaş gördü. Bir şeyler oldu yani. Çünkü bildiğiniz üç gün uyuyamadım. Ee, ekran karşısında elimde kumanda böyle geceleri uyu uyan sürekli haber takip ediyordum. Sanki oradaymışım gibi. Bu birazcık beni etkiledi ama şimdi çok çok daha iyiyim. En azından birazcık dışarı çıktım. Yürüyüş vesaire bana iyi geldi. Dediğim gibi durumu kabullenmiş olmak iyi geldi. Bir de sağ olsunlar e, sosyal medyadan hani niye bir şeyler yapmıyorsun deyince dedim ki Ebru, evet e, orada kalmıyoruz. Bu senin elinde olan bir şey değil ve hayat devam ediyor. Sadece devam eden sen değilsin. E, herkes devam ediyor. Onun üzerine ben de bir pazar vlogu çekeyim istedim. E, bugün ne yapacağım? E, açıkçası çok spontan. Şu anda normalde de çok <laughs> başım ağrıyor. Fakat e, dedim ya bir şeyler ateşlesin beni, hareketleneyim e, diye Mirza'ya bir oyuncak almıştık. Dün ilk defa, e, dün değil evvelsi gün gösterdik babasıyla. E, bir domino oyunu. E, ama iki yaş üzeri için zaten yirmi dört aylıktan sonrası için aldık. Ee, ilk başta çok dikkatini çekmedi. Bir renkleri tarif etmeye çalıştım. Normalde mavi, yeşil vesaire diyor. Renkleri biliyor. Ee, ama çok dominonun daha mantığını kuramadı. Ee, bugün sizlerle onu paylaşmak istedim. Belki e, bilen anneler vardır ya da yardımcı olmak isteyen ya da nasıl sistematiği olduğunu söyleyen. Ben çünkü internetten çok hafif bir araştırdım. Gördüm hani iki yaş üzeri bir şey olduğunu. Ee, ama nasıl bir içerikle öğretildiğini çok da mükemmel bilmiyorum. Onu baştan söyleyeyim. Belki bugün birazcık daha tanıdığı için e, o tahtadaki resimleri falan daha ilgisini çeker diye düşündüm. Hem annelere fikir olsun hem de bilen anneler varsa bana yardımcı olsun diye bugün bu vlogu çekmeye karar verdim. Şimdi oyuncağımızı alacağım. Mirza odasındaydı. Ee, onu masaya oyunumuzu oynamak için çağıracağım. Evet. Mirza da geldiğine göre şöyle yakından göstereyim. Aldığım domino oyunu bu. Tahtadan zaten. Ee, çıkarayım. Bu ne oluyor? Hadi bakalım. Tamam, kendini açmak istiyorsan. Bakalım bugün ne yapacağız?
Hmm, bak neler varmış. Evet, anlıyorum. Hadi anneciğim. Bak, önce bunları böyle bir dizelim. Ne varmış burada? Hadi bir renklerini söyleyelim önce. Ha? Önce bir renklerini söylemek ister misin? Oğlum elinde niye topluyorsun yavrucuğum? Hı? Aa bak kırmızı varmış. Bunu çıkartabilir misin? Çıkaralım mı? Evet çıkartalım ama artık diş...
İki.
Ama dişlerimizi fırçalamıyoruz şu an oğlum. Hadi çıkart anneciğim onu, oyun oynayalım. Hadi. Hadi çıkart gel, ağzını silelim anne. Tamam bitti. Heh. Aferin benim oğluşuma. Dişlerini, dişlerini de fırçalayıp fırçasıyla bütünleşiyor. Oh. Oh, birazcık öksürüyoruz. Ama anneciğim bak. Buradaki ama resimlere göre oyun oynamamız lazım bizim. Aa bak gördün mü? Bunların ikisi de turuncuymuş. Bak burada da varmış turuncu. Hadi turuncular, hangisi turuncular bulalım. Hadi. Hangisi turuncu bulalım anneciğim. Bunları da aç. Bunları da yerleştir. Aa bak burada var turuncu. Onu bana verir misin? Allah Mirza. Allah seni Mirza. Tükürme anne. Ee, sanırım şu aralar en arkadaki azı dişlerimde bir hareketlenme var. Geçen gün çünkü diş etinin beyazladığını gördüm. Ondan dolayı olsa gerek diyorum bu kadar diş fırçasıyla bütünleşmiş olması ve sürekli e, her şeyi ağzına alıp e, tutma isteği, serin, şu ara havuç, e, salatalık tarzı şeyleri de çok yemeyi seviyor, istiyor. E, sanırım diş çıkartıyor. Ama anneciğim bunları böyle dizmemiz lazım. Bak burada varmış turuncu, burada da varmış. Aa bak burada yeşil var. Burada da varmış yeşil.
Beş.
Evet.
Bu.
Ama bunu çıkartıp konuşman lazım. Koy hadi onu buraya. Buraya koy. Sonra dişle evet. Tamam teşekkür ederim. Evet koy.
Beş, sekiz, altmış.
Na, hayır. Ama hayır. Diş fırçan oraya vurulmaz. Aa, ha tamam. Ay, onların dişleri temizmiş zaten. Hadi koy onu buraya, oyun oynayalım. Bak burada sarı var. Yani böyle mesela e, ön tarafında hı, parlamadan göstereyim ben de bakayım. Arkasında da bunlardan var.
Yani ben gördüğüm kadarıyla internetteki mantığını anlatıyorum. Ee, mesela böyle uç kısmında e, atıyorum mini miydi bu? Ben de hiç anlamam bu Mickey ile mini şeyinden. E, mini'nin mesela olduğu yere bu şekilde birleşim yapıyorlar. Sonra mesela bu e, köpeğin olduğu yerde şu anda rezil bir şekilde Disney'i ne kadar bilmediğimi de öğrenmiş oluyorsunuz. Ben Disney'den falan anlamam. E, şimdi mesela burada bu köpekten var.
Ne? O.
Bu köpeğin olduğu şekilde buradan eşleştiriliyor.
O D.
Sonra işte burada Mickey var. Mesela böyle hemen şöyle göstereyim.
O D.
İkili Mickey konulu bu şekilde.
Ne?
Aynısı olduğu zaman ay dikine uzuyor. Sonra mesela buradaki Mickey ile bunu birleştireceğimiz zaman onu böyle alıyor. Çünkü burada değişiyor görseli diye. Sonra diğer görsele göre e, puzzle şekli ilerliyor. Evet, şu anda da Mirza en azından ben yapıyorum diye yaptım. Anneciğim bak buradan yerleştireceğiz. Bak böyle böyle. Aa bak burada bu da varmış. Evet. Aa bak böyle varmış. Böyle, ama böyle oynayacağız. Evet. Oh, en kolayını değil mi? Evet, ne varmış orada? Hadi renkleri söyleyelim. Yeşil. Hadi sen de söyle anneciğim. Bu hangi renk? Yeşil. Ben kendi kendime oynuyorum. Mirza. Ya en azından birkaç dakikada olsa e, başlangıçta bir dikkat toplayabiliyorum en azından. Başarılıyım bu konuda diye düşünüyorum. Çabalıyorum. Mücadele <laughs> ediyorum. Hadi anneciğim. Ama e, öyle sen şimdi ne yapıyorsun? Ben orayı anlamadım. Ha. Yakında şey, ben de böyle şey yapacağım. Küçükken kasetlerden yapardık. Hatırlayanlar var mı? Küçükken dedim yani herhalde çok da yaşlı değiliz biz. otuz bir yaşındayım. E, kasetlerle böyle kuleler falan yapardık. Pişti kağıtlarıyla yapardık. Sonra onları yan yana düşürürdük. Yapanlarınız var mı acaba? Bilemiyorum. Varsa hatırlayanlar yorumlara bekliyorum diyecektim. Evet.
Koko,
Ne yapıyorsun sen? Bak yine aldı. Oynamak istemiyor musun? Bak, bunlar ama renklerini söyleyebilirsin anneciğim. Hadi bunun rengini, hangi renk? Yeşil. Hadi. Neymiş? Bak burada sarı varmış.
S,
Evet sarı. Mavi.
M,
Mavi. Anlıyorum. Önce diş fırçasını yerleştirin. Sarı.
Ay yok, ben şey ortaokul itibariyle e, ya ilkokul sayfası da güzel de en azından ortaokuldan itibaren daha anlaşılır oluyorsun ya.
Bu. Ne?
O kısımdaki öğretmenliğimi çok sevmiştim. Bir kere bilemiyorum bile. Bazen diyorum ki ben nasıl öğreteceğim? E, anaokulu öğretmen arkadaşlarım var <laughs> mesela, hem e, Türkiye'den hem yurt dışından. Onlara yazıyorum. Diyorum ki ne yapayım çocuğa, nasıl öğreteyim diyorum. Onlar diyor ki hani iki üç dakika beklet. E, sıra sende, sıra bende olayın hani, ama en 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 fazla üç ile beş dakika arasında e, bırakmak istediğinde geri bırak, hani geri tersleşmesin diye. İnanın mükemmel bir anne değilim yani. Bilmiyorum da öğrenmeye çalışıyorum. Mesela bunu gördüm. E, ben de öyle bir şey var. Ay ne güzelmiş, kesin faydalı bir oyuncaktır falan diye. E, mesela dikkatimi çekiyor. Tabii ki her oyuncağı almıyorum ama e, hem böyle renkli hem görsel olan şeyleri almaya çalışıyorum. E, sonrasında oturup <laughs> önce bir internetten araştırıyorum. Google amcayla çok böyle yakın bir iletişimimiz var. İnterneti e, o konuda yararlı kullanan insanlardan birisi olduğumu düşünüyorum. Size de o şekilde tavsiye ederim. Her konuda ilk mesela bilmiyorsam bile ben bir Google amcama sorayım bakayım neymiş ne değilmiş diyorum. En azından bir fikir ediniyorum. Sonra e, öğretmen arkadaşlarıma soruyorum. Hani böyle böyle yazıyor ama e, ben doğru anlamış mıyım? Ya da orada doğru şekilde yazıyor mu? E, bana bir anlatır mısınız diye. Sağ olsunlar, onlar da hep yardımcı oluyorlar. Hani hem değişik elinin altında bir şeyler olsun istiyorum. Ee, hem onun da hafif böyle zorlanıp da çabalayacağı şeyler olsun istiyorum. Aslında renklerle alakalı şimdilik bir sıkıntısı yok Mirza'nın. Gördüğü zaman söyler.
Mama,
Evet anneciğim, oradaki minnoş sensin.
şey, dede,
Evet. Ne?
şey,
Ne var orada? Ah, ne?
şu, şey,
Ha, bunu mu istiyorsun?
şey, şey,
Su mu istiyorsun sen? Ha?
şey,
Hı hı.
şey,
Ma'm. Bu arada ma'm kelimesi e, sanırım hayır anlamında kullanıyor Mirza. Çünkü mesela isimleri falan sayıyoruz. İşte anneanne, babaanne, teyze, teyzelerinin isimlerini falan sayıyor. E, ama benim ismimi söylediğim zaman ma'ım diyor. Anne dediğim zaman anneyi telaffuz ediyor, babayı telaffuz ediyor. Ebru dediğim zaman yine ma'ım diyor. Herhalde o hayır anlamında bir kelime. Çok hoşuma gidiyor ama hepsini söyleyip anneanne, babaanne dedikten sonra Ebru'ya gelince ma'ım demesi. Ve işte oyun sürecimiz burada bitti. O şimdi e, mıknatıslı bir oyun almıştım Mirza'ya, hayvan figürlerinin olduğu. İşte fil var, dinozor var içerisinde. Bir dakika hemen göstereyim hatta size.
Bir saniye anneciğim, gel. Gel tamam gel. Tamam gel burada oynayalım. Aslında üç yaş üzeri. E, fakat böyle hayvanlar falan da vardı. Buzdolabının üzerine de yapıştırılabiliyor. Bu kendi burada magnetik bir yeri de var. Orada yapıştırılıyor. Böyle mesela kartları var. E, üç yaş üzerine de en azından bir etkinlik olur belki bulabilirseniz. Bunları sonrasında birleştiriyorsunuz. Mesela buraya yapıştırıyorsunuz. Anneciğim göster, tamam gösterebilir miyim ama? Burada mesela yapıştırıyorsunuz. Bu atıyorum e, dinozorun gövdesi. Gövde kısmını böyle o kartlara bakarak e, Mirza buzdolabının üzerine yapıştırmayı çok sevdi. E, en azından mesela farklı hayvanları öğrendi. Şimdi fil demeyi öğrendi mesela. Fili biliyor, e, yılan biliyor, aslanı biliyor, maymunu, zebrayı. Mesela bunun sayesinde öğrendi. Aslında üç yaş üzeri biliyorum. E, ama en azından renkli olduğu için, parça parça olduğu için ve e, önce mantığını anlamasa bile, normal düz yapıştırsa bile sonra gösterdiğimde ne olduğunu anladı. E, mesela kendi kendine yapıştırmaya çalıştı. Ve e, sanırım alalı iki üç hafta falan olacak bunu. Sabah bununla uyanıyoruz, akşam bununla yatıyoruz. E, parça parça da olduğu için dediğim gibi çok seviyor mesela. Arada e, aslanın, timsahın kafasını falan birleştirmeye çalışıyor. Sonra götürüyor buzdolabına yapıştırıyor. Sonra geri topluyoruz mesela. Kartlara bakıyor, e, hayvanların seslerini çıkartmaya çalışıyor. O açıdan sevdim. Önce tedirgin olmuştum. Acaba üç yaş üzeri bir sıkıntı olur mu diye. E, sonrasında vermek istedim. Fakat eline alınca dedim hadi almayayım elinden. En azından e, farklı bir şey olsun diye. Sonradan da sevdiğini görünce atıyor, topluyor, yapıştırıyor, birleştiriyor, isimlerini söylemeye çalışıyor, seslerini çıkartmaya çalışıyor. O zaman iyi ki dedim. Ee, tamam birkaç tane daha mesela üç yaş üzeri oyuncak aldım. Mesela onları vermedim. Daha mantığını anlamaz diye. Ama burada hayvanları tanıma açısından verdim. İyi ki de vermişim. Çok sevdi. Ee, diyorum ya şimdi aslında domino onun yaş grubuna uygun bir şey. Bakalım ikincide de yine bir e, öğretmen arkadaşlarımın dediği gibi bakın birkaç dakika en azından yakaladık. İlerleyen günlerde ne olacak merak ediyorum. Eğer bir gün tam mantığını anlarsa bu yaş içerisinde çözersek o çözdüğümüz videoyu da sizlerle paylaşmak isterim. E, hepinizi öpüyorum. Umarım annelere fikir olmuştur. Ee, dediğim gibi bilen anneler varsa bu domino ile alakalı da beni bilgilendirirlerse çok sevinirim, yorumlara yazarlarsa. Ya da başka bir e, belki takipçilerimizden öğretmen olan vardır, e, pedagog olan vardır. Hani o tarz çünkü insanlar da var. Konuştuğumuz, arkadaşlık kurduğumuz insanlar da var. Onlar da fikir verirlerse ben fikirlere açık bir anneyim. E, gelişime açık bir anneyim.
Kendimi o konuda tamamlamak, geliştirmek isterim. Çocuğuma faydası olsun isterim. Sizin önerilerinizi de beklerim yani. Tecrübeli annelerin de tecrübelerinden faydalanmak isterim. Hepinizi öpüyorum. Güzel bir e, hafta olsun inşallah bizler için. Ben videomu bugün paylaşırım bir aksilik olmazsa. Bir sonraki vlog çekimimizde görüşürüz. Hoşça kalın.